Koronavirüsle mücadele kapsamında 56 saat boyunca sürecek olan kısıtlama yarın sabah 5'e kadar devam edecek. Yani yaklaşık 12 saat sonra günlük rutinine dönmüş olacaklar ancak hafta içi de kısıtlamalar devam ediyor. Bunu kapsayan saatler ise akşam 21 ile sabah 5 arası olacak. Peki Bursalılar hafta sonu ne yaptı diye bakacak olursak aslında kurallara çoğunluğunun riayet ettiğini görüyoruz. Ancak kurallara uymayıp yine her hafta diğer hafta sonları da olduğu gibi ilginç görüntüler çıkaran vatandaşlar da var. Hırsızı, alkollüsü, ısrarla dışarı çıkmak isteyen genci, çocukları. Ancak güvenlik güçleri de tedbiri elden bırakmıyor. 35 kontrol noktasında tedbirlerini, uygulamalarını sürdürüyor ve tabii beraberinde kısıtlamalara uymayanlara cezai işlemler de uygulanıyor. Şu anda normal zamanda şehrin en işlek noktalarından biri olan Setbaşı Köprüsü üzerindeyiz. Polisin uygulama noktalarından birisi de aslında burası. Gördüğünüz gibi caddeler aslında bomboş ancak bazı vatandaşlar araçlarıyla seyir halinde. Tam bu uygulama noktalarında da polis vatandaşı durdurup, araçlarıyla seyir halinde olan vatandaşı durdurup neden dışarıda olduğunu sorguluyor. Eğer geçerli bir sebebi varsa geçiş sağlanıyor, yoksa cezai işlem uygulanıyor. Setbaşı Köprüsü'nden aktaracaklarımız bu kadar.